Bu sabah uyandım ve kararımı vermiştim. Artık kendi stickerlarımı tasarlayacaktım. Selamlar. Bazı fikirler vardır, zihnimizde uzun süre demlenirler, uzun süre gitgeller yaşarız, uzun süre gerçekleştirip gerçekleştirmeme arasında bocalarız ve bir sabah ya da bir ikindi vakti ya da bir akşam üzeri artık o fikrin hayata geçmesi gerektiğine karar vermişizdir. İşte bu fikir de onlardan biri. Kendi stickerlarımı tasarlıyorum. Uzun süredir yine aklımda olan bir düşünceydi. Üniversite 1. sınıftan beri filan, yani 6 senedir, 6-7 senedir filan aklımda olan bir fikirdi. Fakat o dönem gerçekten çok daha cesaret etmesi zor bir şeydi benim için. Çünkü matbaa, baskı süreçleri, işte renk kalitesi, renklerin baskıdaki görünümü, sticker kağıtları, kesim payları vesaire, bu tarz teknik bilgileri zaten bilmiyordum. Halihazırda elimde olan bir çizim tableti de yoktu. Yani sadece bir şey vardı. One by Wacom'un touchpad gibi bir şey, ne deniyordu onu unuttum. Yani bilgisayara bağlıyorsunuz ve çizdiğiniz şey bilgisayar ekranında görünüyor. Program bilmiyordum. Photoshop vesaire bilmiyordum. Krita mıydı? Öyle bir uygulama vardı ücretsiz. Oradan çizimler yapmaya çalışıyordum falan. Neyse, yani teknik açıdan çok yetersizdim ve bu kadar fazla sticker yapan yer, butik stickercılar, butik dükkanlar falan da yoktu. Fakat şu an fark ettim ki ister istemez kitaplar, editörlük ve yayın süreci bana matbaa hakkında birçok bilgiyi öğrenmemi sağladı. Birçok konuya hakim sayılırım. Ve dedim ki bence baskı sürecini bir şekilde halledebilirim. Uygun matbaaları, özellikçileri falan bulup bir şekilde halledebilirim diye düşündüm ve artık çizim konusunda daha bilgiliyim. Çizim tabletim, Procreate uygulamam var ve kullanımı kolay. Bu yüzden dedim ki neden kendi stickerlarımı tasarlamıyorum? Bunları açıkçası satış düşüncesiyle yapmıyorum. Yani satmayı planlamıyorum. Sadece kendim için ve çevremdeki insanlar için bastırıp işte çıkartmayı düşünüyorum. Ve genel olarak böyle fan art gibi sevdiğim filmlerle, dizilerle ilgili stickerlar tasarlamayı planlıyorum. Ajandamda sık sık kullandığım tarzlara, durumlara uygun stickerlar basmayı planlıyorum. Böyle sakin göründüğüme bakmayın. Aşırı heyecanlıyım çünkü bu süreci baştan sona videoya kaydetmek istiyorum. Stickerları çizerken, kesme payları oluştururken, düzenlerken ve bastırırkenki süreçte. Ve açıkçası sizden de şöyle bir talebim var, isteğim var. Şey fikrini almak isterim. Ne tür stickerlar yapmalıyım, yapabilirim. Ve eğer beğenirseniz bu arada ücretsiz olarak size de böyle bu stickerların PDF'ini bir Drive dosyası olarak falan paylaşmak istiyorum. Kullanabilin diye. İçerik kısmını paylaşmak istiyorum. Bu yüzden sizin de hangi stickerları görmek istediğinizi merak ediyorum. Bu konuda bana fikir verirseniz çok mutlu olurum. Hazırsanız sticker tasarladığım kısımlara geçebiliriz. Her şey bir canvas.
seçerek başlıyor. Canvas demek çizim yapacağımız alanın büyüklüğü demek. Sticker setimizin büyüklüğüne karar vermemiz gerekiyor. Şu Paperora'nın şöyle stickerları var ya, şu ajandalarla verdikleri. Mesela bunun yarısı kadar olsun istiyorum. Yani şöyle bir sticker set olsun istiyorum. O yüzden şimdi önce bunu ölçeceğim. Normalde ben çizim yaparken çizim eldiveni kullanıyorum. Bunların bir kısmı hediye, bir kısmını kendim almıştım. Normalde onları takıyorum ama çok uzun süre bilgisayar kullanmak, mouse kullanmak ya da işte yazı yazmak filan bileğimde sıkıntıya yol açıyor. Bunun şurasında şöyle bir şey var. Demir çubuk. O destek sağlıyor ve ağırlığın bileğe yüklenmesini engelliyor. Şimdi evde metre bulamadım, o yüzden iPhone'un ölçüm kısmından ölçeceğim. Bunu düz bir zemine yerleştirdim. 12'ye 16 santim çıktı. Size de şöyle göstereyim. 12-16 santimmiş bu. Şimdi biz de 12-16 santim bir kanvas açacağız. Şimdi kanvas büyüklüğüm bu. Her bir sticker'ın ne kadar yer kaplayacağını görmek için ben bu kanvastan çizim örneği kısmını açıyorum. Ve buradaki 2D ızgara boyutunu bir tık küçültüyorum. Evet. Şimdi bu benim genel bir çerçevem. Çizeceğim stickerları bu çerçevelerin dışına çıkmayacak şekilde çizeceğim. Yılbaşı temalı bir sticker seti hazırlamak istiyorum. Ve bunun için önce bir renk paleti oluşturacağım. Çizmeye başlayacağım şeyleri Pinterest'ten bir iki ufak referans fotoğraflar bakacağım. Şimdi Pinterest sayfama giriyorum. Zaten fark ettiyseniz direkt halihazırda stickerlar çıkıyor ama ben kendim bir şeyler tasarlamak istediğim için çizimler üzerinden değil, referanslar üzerinden bir şeyler yapacağım. Mesela şu atlı karınca. Tatlı seramik kardan adamlar. Şunlar çok tatlıymış. Bunlardan bir şeyler yapabilirim. Tamam, sanıyorum bunlar yeterli. Şimdi bu referans özelinden buradan şu atlı karıncayla başlıyorum. Kendime bir kahve yaptım. Şimdi çizime kaldığım yerden devam ediyorum.
Selamlar, bambaşka bir günden videonun devamını çekiyorum. Araya epey zaman girdi. Bu kadar uzayacağını düşünmemiştim. Birkaç günde eskizleri tamamlayıp boyarım diyordum ama sadece ilk taslağı tamamlayabildim. Size de gösterdim zaten ilk taslağı. Şöyle bir şey öğrendim. Hatice ile konuştum geçen bu stickerlarla ilgili. Ve o dedi ki onun bildiği ozalitçiler, baskı yapan yerler, sticker baskısı yapan yerler genelde A4 boyutuna çalışıyormuş. Ama ben bildiğiniz gibi bu Paperora'nın ajandalarının yanında gelen sticker ebatında çalışmıştım. Şimdi işimi sağlam almak için, bir de ilk deneme olacağı için bu çizdiğim eskizleri, bunları A4 boyutuna alacağım. A4 boyutuna gibi kanvasa taşıyacağım. Ve sonrasında da son düzenlemelerini yapıp eskizlerin kenarlık çizgilerini son haline getirip boyamaya geçeceğim. Daha kısa süreceğini düşünüyorum. Çünkü bence fikir aşaması en zoruydu. Aslında bunları yeni yıldan önce bitirmek istiyordum. Yeni yıl kısmında kullanırım diyordum ama bence sorun değil. Çünkü muhtemelen geçmişe dönüp yeni yılla alakalı şeyler yazacağız ve stickerlarımızı yapıştıracağız ajandamıza, öyle düşünüyorum. Çünkü ben halen mesela ajandamı doldurmadım. O yüzden bunları orada kesinlikle kullanmayı düşünüyorum. Bugün 4 Ocak ve dediğim gibi beklediğimden çok daha uzun sürdü. Araya çok fazla şey girdi çünkü ve açıkçası vakit ayıramadım. Tahmin ettiğim gibi olmadı ve biraz hastalandım. Çünkü şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Bunu anlatmadan geçmek istemiyorum. Babam yakın zamanda elektrikli bir araba aldı. Bilmiyorum elektrikli araba ile ilgili bilgileriniz neler ya da işte elektrikli araba kullandınız mı, elektrikli arabada bulundunuz mu ama bir kere çevre dostu muazzam bir şey. Çok desteklediğim bir şey. Çok mutlu oldum babam bu arabayla geldiğinde. Ve şehir içerisinde düşünüldüğünde yakıt açısından çok daha ekonomik de bir şey. Fakat bazı gerçeklerinden de bahsetmek istiyorum. Biz geçen gün ailecek Aydın'a gittik. Ve normalde İstanbul-Aydın arası 5,5-6 saat filan. Sabah 9.30-10 gibi yola çıktık ve akşam 9.30'da vardık Aydın'a. <laughs> Kabus gibiydi yani, o yol hiç bitmeyecek sandık. Çünkü sürekli şarj bitiyor ve sürekli arabayı şarj etmek zorunda kalıyoruz ve şarj süresi de 40 dakikadan aşağı değil yani. Hani elle tutulur bir şarj seviyesine ulaşmak için en az 40 dakika beklemek gerekiyor. Ve aynı telefonlar gibi, diğer bataryayla çalışan cihazlar gibi soğuk havada çok yavaş şarj oluyor ve çok hızlı şarj bitiyor. Yani o yüzden kışın elektrikli araç kullanmak çok daha zor bence. En azından günümüz için öyle olduğunu düşünüyorum. Yol için zaten sıkıntılı olabileceğini Söylüyorlardı. Birkaç defa duraklamanız gerek ve birkaç saat eklemeniz gerek diyorlardı varacağınız yere. Giderken 5, dönerken 5 kere durduk. Arabayı şarj ettik. Ve bu 5 saat demek oluyor ekstradan. Neyse, kabus gibiydi. Bir an için gerçekten 3-4 gün daha yolda kalacağımızı düşündüm. İstanbul'a varamayacağımızı düşündüm. Ki babam yani sıfır uykuyla araç kullanmaya çalışıyor filan. Çok gergindi, çok korkunçtu. Her durakta sıcak bir yer arıyoruz çünkü arabanın içi çok soğuk. Ya tabii ki güzel yanları var. Şehir içinde kullanmak çok mantıklı. Çünkü araç durdukça ve yavaşladıkça şarjını yeniliyor. Yani şarjını biriktiriyor gibi bir şey. O yüzden aslında trafik yoğunluğun olduğu yerlerde araç çok fazla şarj yemiyor. Böyle 5-6 gün falan gidiyor aracın şarjı. Ama uzak mesafe yollarda, yolun boş olduğu zaman dilimlerinde sürekli gaza bastığınız için çok çabuk şarjı bitiyor ve hiçbir şekilde kullanışlı olduğunu düşünmüyorum. Kabus gibiydi ve ben tabii ki bu yolculukta üşüttüm. Hasta oldum. Geleceğim yer burasıydı. Hasta olmamın sebebini açıklıyorum saatlerdir. Ama gerçekten bahsetmeden edemedim çünkü tüm tatilimi üzücüydü ya. Ama bir yandan da ailemle gerçekten geri dönüp baktığımızda komik diyebileceğimiz bir anı yaşamış olduk. Ben de işte 2 gündür biraz toparlamaya çalışıyorum. Bugün daha iyiyim. Boğazım çok ağrıdı 2 gün boyunca. Bugün bir tık daha iyi. Sıcak şeyler içmeye çalışıyorum. Ve şimdi daha fazla lafı uzatmadan eskizlerin boyama aşamasına geçmek istiyorum. Şimdi biraz gözlerim ağrıdı açıkçası ve parmaklarım. Tahmin ettiğimden çok daha yavaş gidiyor. Çünkü biraz ayrıntılarda boğuluyorum sanırım. Gölgelendirme kısımları falan. Aslında daha böyle minimalist bir şey yapmayı tasarlıyordum. Kafamda öyle bir şey vardı. Daha detaylı şeyler eskizledim. Bunu sonra fark ettim. Ama gerçekten bu ilk denemem olduğu için açıkçası böyle böyle öğreneceğim. Böyle böyle ne tür stickerlar yapmak istediğimi bulacağım, anlayacağım. Böyle böyle hangilerinin gözüme daha güzel göründüğünü fark edeceğim. O yüzden açıkçası bu konuyla ilgili olumsuz hissetmiyorum. Bence ortaya çıkan şey de tatlı olacak. Sadece kafamda kurduğum görüntü bir tık daha farklıydı. Çok az kaldı zaten. Onları da bitiririm. Son halini de çizdikten sonra ya da çizerken paylaşıyor olurum. Ve sonrasında baskıyı çok merak ediyorum. Baskı alıp ajandama yapıştırırken de videoyu çekmek istiyorum. Ama belki bunu ikinci parta ayırabilirim. Ne olursa olsun bu videonun altına zaten stickerların bitmiş halini eklemiş olacağım. Ve sizden ricam, eğer stickerların çıktısını alırsanız, kullanırsanız, ajandanıza yapıştırırsanız, sonuçları benimle de paylaşırsanız aşırı mutlu olurum. Instagram hesabım part-time mei ya da a.gülfemözer hesabımı Etiketlerseniz oradan görürüm. Çok merak ediyorum. Kullananlarınız olacak mı? Nasıl görünecek sayfalarınızda? Bu beni açıkçası çok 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 mutlu eder ve heyecanlandırır. Öyle. Onu da buradan söylemiş olayım. Part-time mei ve a.gülfemözer bu iki hesaptan herhangi birine etiketlerseniz görmüş olurum. Bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Çok güzel bir yıl geçirmenizi diliyorum. Geçirmemizi diliyorum. Ben bir süre daha videolarımla bu kanalda olmaya devam etmek istiyorum. Bayağı da oldu aslında. 1,5-2 ay falan oldu. Video çekmeye başlayalı kanalda 10 video falan var şu an ve yaklaşık 1600 kişiyiz. Beklemediğim bir sonuç bu kadar kısa sürede. Videoların izlenmesi aynı şekilde hiç beklemediğim şekilde ilerliyor. Kendimi bir yere kısıtlamak istemiyorum. Bu kanalda birçok şeyden bahsetmek istiyorum ve farkındayım. Bazı içerikler diğerleri kadar dikkat çekmiyor, izlenilmiyor ama ben zaten yola çıkarken açıkçası izlenmeden çok konuşmak istediğim şeyler, yapmak istediğim, göstermek istediğim şeyler üzerine durmak istiyordum. Bu isteğim devam ediyor. O yüzden kanalda ne izlenileceğini de tabii ki ister istemez önemsiyorum. Çünkü izlenilmesi hoşuma gidiyor, verdiğim emeğin karşılık bulduğunu hissediyorum. Gerçekten çok güzel bir duygu. İnsanların izleyip yorum yapması, fikirlerini söylemesi, video hakkında ya da benim hakkımda güzel fikirlerini söylemesi. Bunlar tabii ki çok hoşuma gidiyor ama hepsi bir yana bu kanalı açarken gerçekten kendim için bir şey yapmak istiyordum. O yüzden önceliğim kendim olmaya devam edecek. Kendi istediğim şeyler hakkında videolar, içerikler üretmeye de devam etmek istiyorum. Bunu böyle dengeli bir şekilde ilerletmeye çalışacağım. Biraz sizden gelen talepler, biraz kendi konuşmak istediğim konular üzerinden videolar çekerek bu kanalda olmaya devam edeceğim. Allah nasip kısmet ederse. Bu kadar söyleyeceklerim. Part 2'de görüşürüz. Kendinize o zamana kadar çok iyi bakın. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Bu tarz içerikleri seveceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa kanalımdan onlara da bahsederseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.